Merhaba arkadaşlar, TYT denemelerimize tam gaz devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte 9. denememizi çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki denemelerimizde ÖSYM'nin favori konularına, soru sormayı en çok sevdiği konulara ağırlık veriyoruz sevgili arkadaşlar. 9. denememizin birinci sorusu sevgili arkadaşlarım izohips haritası. Açıkçası bu yıl sınavda beklediğim bir konu başlığı, onu bir kere söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım sorumuza. Diyor ki aşağıda bir bölgenin topografya haritası. Yani topografya demek sevgili arkadaşlarım yer şekilleri demektir. Topografya eşittir yer şekilleri demektir sevgili arkadaşlarım. Şimdi diyor ki bu bölgeyle ilgili olarak hangilerinin doğru olduğu söylenebilir diyor. Birinci öncülümüz 1. Kuzey yarımkürede yer alır. Arkadaşlar bunu bazı arkadaşlarımız doğru diye düşünüyor. Niye hocam diyorum? Hocam bakıyorum burada yön oku var diyor bakın. Burada diyor bu K harfi bu bölgenin kuzey yarımkürede olduğunu göstermez mi diyor. Hayır. Bu bilgimize biz ulaşamayız sevgili arkadaşlar. Neden? Hemen şöyle bir küre çiziyorum bakın. Bu bölge kuzey yarımkürede olabilir. Doğru. Şu yön okumuz olsun bakın. K. Kuzey yarımkürenin kuzeyi bu taraf değil mi? Ancak bu bölge güney yarımkürede olabilir sevgili arkadaşlar bakın. Burası olur. Böyle bir yön okumuz olur. Yani güney yarımkürenin de bir kuzeyi vardır. Haliyle de uyarı, not, bu yön oku bölgenin yarım küresi hakkında bize bilgi vermez. Bizim bu bölgenin yarım küresini bulabilmemiz için şurada bir paralel derecesi olması lazım, tamam mı? Ancak o şekilde bulabiliriz. Ya da işte rüzgarlar hareket yönünün sağına ya da soluna sapar demesi lazım. Ya da en uzun gündüzü 21 Haziran'da ya da 21 Aralık'ta demesi lazım ki biz o bölgenin yarım küresi hakkında bir yorum yapabilelim. Ancak sırf yön okuna bakaraktan o bölgenin yarım küresi bulunamaz. Bunu bilmenizi istiyorum arkadaşlarım. 2. Akarsular açık havzalıdır. Açık havza neydi hocam? Eğer bir akarsu sularını denize ulaştırabiliyorsa açık havzaydı. Bakıyorum hocam burada akarsular gelmiş bakın şu maviler akarsuyumuz biliyorsunuz. Deniz yazıyor. O zaman burada deniz olduğuna göre hocam bu akarsular açık havzalı akarsulardır sevgili arkadaşlar. Bir akarsu sularını denize ulaştırabiliyorsa açık havza. Ulaştıramıyorsa kapalı havzadır. O zaman bu iki akarsuyumuz da açık havzalıdır. O zaman ben bunu doğru olarak kabul ediyorum. Üçüncü öncülde de diyor ki KL arasındaki iz düşüm uzaklık 12 kilometreden fazladır. Bakın gerçek uzaklığı demiyor. İz düşüm. Peki böyle soruda biz ne yapacağız hocam? Hemen şöyle kağıt alıyoruz sevgili arkadaşlarım. Tabii sınavda böyle bir kağıt olmayacak yanımızda. Ne yapacağız? Kalemimizle, efendime söyleyeyim silgimizle bir şekilde onu ölçmeye çalışacağız. Şimdi ben hemen şu KL arasına gidiyorum. Hocam şu K noktası ve L noktası arasına tam yerleştiriyor bakın kağıdımızı. Şurası kağıdımızın uç kısmı bakın. Burası L noktası olsun. Şurası da K noktası. Hemen ben bunu getiriyorum sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir çizgi ölçeğimiz var. Buraya yerleştiriyorum bakın. Şu sıfıra koydum bakın tam kağıdımın uç kısmını. Şuraya kadar geldim. Burası kaç kilometre hocam bakın? 9 kilometre burası doğru mu? 9.
Peki devam ediyorum bakın. Sıfıra getirdim 9 kilometreden sonra. Geldim baktım hocam ki bak 6 9 arasında. Ne olur hocam? 7, 7,5 diyelim bakın. Hadi 7 diyelim ben. İyimser davranıyorum. 9 kilometre burada. 7 kilometre de burada var hocam. 9 7'de ne yapar? 16 kilometre. Demek ki o zaman KL arası yaklaşık 16 kilometredir. O zaman 12 kilometreden fazladır diyor. O zaman bu da doğru sevgili arkadaşlar. Ve bu haliyle sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3. Yani E şıkkı olarak karşımıza gelir sevgili arkadaşlarım. 9. denememizin ikinci sorusuna geçiyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sorumuz bitki örtüsüyle ilgili bir soru arkadaşlarım. Bakalım aşağıdaki dünya haritasında işaretli alanlarda belli ölçütlere göre oluşturulmuş iklim bölgesi gösterilmiştir diyor. Yani hem ortak payda bölge hem de bitki formasyonları ile ilgili bir soru arkadaşlarım. Bu iklim bölgesinde aşağıdaki bitki formasyonlarından hangisine rastlanma ihtimali daha azdır? Biz bu soruyu yapabilmemiz için arkadaşlarım öncelikle bu işaretli alanların iklim tipi hangisi, iklim bölgesi hangisi bulunacağız. Bakıyoruz Avustralya'nın güneyi. Hocam Avustralya'nın güneyi bakın iç kısımları değil bakın. Burada hangi iklimimiz var hocam? Akdeniz iklimimiz var. Bakın burası Şili sevgili arkadaşlar bakın Avustralya'nın güneyi. Hatta biliyorsun bak burayı işaretlemedim ama bakın burada da Afrika'da Kap bölgesi biliyorsunuz burası arkadaşlarım. Akdeniz iklimi var. Burası Şili sevgili arkadaşlarım. Şili'de yine Akdeniz iklimi var. Bakın aynı enlemlerde görüyor muyuz? Burası da neresi hocam? Burası da Amerika'da Kaliforniya sevgili arkadaşlar değil mi? Kaliforniya. Akdeniz iklimi var. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu karıştırabilir. Hocam buralarda aynı zamanda çöl iklimi de yok mu? Değerli arkadaşlar çöl iklimi ile Akdeniz iklimi dünyada birbirine yakın alanlarda bulunur. Karıştırılma ihtimali var. Doğrudur. Ancak bu işaretli alanlar bizlere Akdeniz iklimini gösteriyor arkadaşlarım. Bakın tamam mı? Şili. Mesela bakın Şili'nin hemen şu kısımlarında bakın biliyorsunuz ne çölümüz vardı bizim? Atacama diye yazılıyor. Atakama çölümüz var. Kaliforniya. Kaliforniya'nın güneyinde şu Meksika sınırında arkadaşlarım ne çölümüz vardı? Arizona çölümüz vardı. Bakın burası Avustralya. Avustralya'nın şu iç kısımlarında hangi çölümüz vardı hocam? Victoria çölümüz vardı. Bu nedenle de bazı arkadaşlarımız burada çöl iklimine gidebilir. Hocam buralar çöl iklimi değil mi diyebilir. Hayır, buralar Akdeniz iklimi arkadaşlarım. O zaman Akdeniz iklimi bölgesinde ne oluyordu hocam? Defne, zakkum, lavanta, menengiç gibi bitki formasyonlarına biz rastlıyoruz. Baktığımız zaman burası Akdeniz iklimi bölgesi olduğuna göre o zaman burada zakkum olur, defne olur, yabani zeytin olur, menengiç olur. Ama burası arkadaşlarım geven rastlama ihtimali daha düşük olan bir yerdir. Biz geven arkadaşlarım daha çok step iklim bölgesinde, diğer ismiyle ılıman karasal iklim bölgesinde rastlama ihtimali olduğumuz bir bitki formasyonudur diyoruz ve denememizin 3. sorusuna geçiyoruz.
Üçüncü sorumuza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, üçüncü sorumuz Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili, Türkiye'nin dağlarıyla ilgili bir soru sevgili arkadaşlarım. Diyor ki, Türkiye'deki dağlar aşağıdaki haritada gösterildiği gibi genelde doğu batı yönüne uzanmaktadır diyor. 4 tane öncül vermiş. Buna göre yukarıdaki verilenlerden hangileri üzerinde dağların uzanış doğrultusu etkili olmamıştır diyor. Arkadaşlar Türkiye'deki dağlar genelde doğu batı yönüne uzanır. Başka bir soruda bunun sebebi sorulabilir. Yani Türkiye'deki dağlar niye doğu batı yönüne uzanmaktadır derse levha hareketlerinin yönü diyeceğiz. Biliyorsunuz Türkiye'nin bulunduğu alanda bir zamanlar Tetis adı verilen bir deniz vardı arkadaşlarım. İşte bu Tetis denizinin tabanında milyonlarca yıl boyunca tortul malzemeler birikiyor. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra hikaye nasıl devam ediyor? Hikaye şöyle devam ediyor. Ülkemizin bu alanında bulunan tortul malzemeleri kuzeyden Avrasya levhası sıkıştırıyor. Avrasya. Güneyden de Afrika ve Arabistan levhaları sıkıştıraraktan buradaki tortul malzemeler kuzey-güney yönlü bir sıkıştırılmaya maruz kalıyor. Malzemeler kuzey-güney yönü sıkıştırılınca arkadaşlarım haliyle de dağlar doğu-batı yönlü uzanmıştır. Eğer bu sıkıştırma hareketi doğu-batı yönlü olsaydı bu sefer Türkiye'deki dağlar daha çok kuzey-güney yönlü uzanacaktı. Haberiniz olsun arkadaşlarım. Ülkemizdeki bu dağların uzanış doğrultusu yağışın dağılışını etkiler sevgili arkadaşlarım. Nasıl yani? Özellikle kuzey ve güney kıyılarımızda dağların bu şekilde doğu-batı yönlü uzanması kıyıya paralel uzanması anlamına geliyor. Bu da hangi anlama geliyor hocam? Bu da şu sonucu doğuruyor. Ülkemize güneyden ve kuzeyden gelen nemli hava kütleleri bu dağlara çarpıyor. Bu dağların denize bakan yamaçlarına, örneğin Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarına, Toros dağlarının yani Güney Anadolu dağlarının da güney yamaçlarına bol yağış bırakıyor. İşte bu nedenle de kuzey ve güney kıyılarımız bol yağış alırken Ege kıyılarımız fazla yağış almaz kıyılarımız içerisinde. Niye? Ege bölgesinde denizden gelen rüzgarlar kuzey ve güney kıyılarımızda olduğu gibi bir engelle karşılaşmaz ve bu rüzgarlar içeri doğru sokularaktan yağış bırakma ihtimalleri düşer. Bu nedenle de Ege kıyıları Karadeniz ve Akdeniz kıyılarına göre daha az yağış alır. Bunun sebebi dağların kıyıya uzanış doğrultusudur. Demek ki dağların bu şekilde uzanması yağışın dağılışını etkiliyor arkadaşlarım. Hatta ben sizlere şöyle bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bir dipnot. Eğer şu kuzey güneyde uzanan bu dağlar olmasaydı ülkemizin iç kısımları şimdikine göre daha fazla yağış alacaktı. Kuzey ve güney kıyılarımız ise şimdikine göre daha az yağış alacaktı. Niye? Dağlar olmayacaktı çünkü. Durum bu şekilde arkadaşlar, bunu söyleyelim. Kara ve demiryolu ulaşımı arkadaşlarım bunu da etkiler. Nasıl etkiler hocam? Türkiye'deki dağlar bu şekilde uzandığı için sevgili arkadaşlarım ülkemizdeki kara ve demiryolu güzergahı daha çok doğu batı yönlü uzanır. Niye hocam? Dağlar uzanış yönü. Çünkü karayolu olsun, demiryolu olsun sevgili arkadaşlarım dağların uzanış yönünü takip etmektedir. Ülkemizdeki kara ve demiryolu güzergahı mesela kuzey-güney yönlü çok fazla gelişmemiştir. Niye? Maliyeti artırıyorsun. Bu nedenle de ülkemizdeki kara ve demiryolu güzergahı genelde doğu batı yönlüdür. Bunun temel sebebi nedir diye bir soru gelirse o zaman dağların uzanış yönü diyeceğiz.
Değerli arkadaşlar, kalıcı kara alt sınırı diyor. Arkadaşlarım, kalıcı kara alt sınırını belirleyen dominant faktör enlemdir. Onu bir kere söyleyelim. Örneğin güney kıyılarımızdaki kalıcı kara alt sınırı kuzey kıyılarımıza göre daha yüksektir. Bunda temel faktör enlem, yani sıcaklıktır sevgili arkadaşlarım. Ancak şunu da hatırlatmakta fayda var. Kafamız karışmasa ne olur? Karasallık nedeniyle Doğu Anadolu bölgesi ülkemizde kalıcı kara alt sınırının en yüksek olduğu coğrafyadır. Onu unutmayalım. Ama kalıcı kara alt sınırı dediğimiz zaman aklımıza daha çok enlem, yani sıcaklık gelecek sevgili arkadaşlarım. Kıta sahanlığını etkiler hocam. Kıta sahanlığı ne hocam? Kıyıdan itibaren deniz derinliğinin 200 metreye kadar olan kısmıdır. Nasıl yani hocam? Şurası kıyı olsun bakın. Burası deniz. Şurası sahil sevgili arkadaşlar. Ben bindim diyelim, botum var, yelkenim var diyelim arkadaşlarım. Yanında bir alet var. Bana bu alet bulunduğum yerde derinliği gösteriyor. Ben açıldım, açıldım, açıldım. Hop hadi bakalım şuraya geldiğinde alet ötmeye başladı. Tamam, fazla gitme Süreyya dedi. Çünkü sen 200 metre derinliğe ulaştın dedi. İşte kıyıdan itibaren deniz derinliğinin 200 metreye kadar olan şu kısmına biz kıta sahanlığı diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunun bir ismi daha var biliyorsunuz. Self sahası ya da şelf sahası diyebiliriz arkadaşlarım. Unutmayacağız. Ülkemizin kuzey ve güney kıyılarında kıta sahanlığı dardır. Ülkemizin kuzeyinde ve güneyinde kıta sahanlığı dardır. Ege'de ise arkadaşlarım geniştir. Niye? Dağlar denize dik uzandığı için. Ege'de dağlar denize dik uzandığı için deniz hemen derinleşmez. Mesela İzmir'de, Çeşme civarında eğer denize girdiysen bazen 30-40 metre gidiyorsun, su seni hala boylamıyor. Ama sen Doğu Karadeniz'de, güneyde bazı alanlarda denize girdiğin zaman 10 metre gidemeden deniz seni boylar arkadaşım. Bu nedenle de kıta sahanlığı üzerinde dağların kıyıya uzanış yönü etkilidir. Bir dipnot, kuzey ve güney kıyılarımızda kıta sahanlığı darmış, Ege kıyılarında ise genişmiş. Bunun sebebi de dağların kıyıya uzanış şekillerinin farklı olması diyeceğiz. Burada etkili olmamıştır dediği için arkadaşlarım o zaman yalnız 3, yani A şıkkı burada sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza geliyor. Dördüncü sorumuza baktığımız zaman sevgili arkadaşlarım nüfusla ilgili, nüfus artışı ile ilgili bir soru sevgili arkadaşlarım. Bir tablo verilmiş. Diyor ki aşağıdaki tabloda A ve B ülkelerinin doğal ve gerçek nüfus artış oranları verilmiştir. Doğal ve gerçek. Doğal artış oranı neydi sevgili arkadaşlarım? Doğumların ölümlerden fazla olmasıdır. Gerçek nüfus artış oranında ise doğal artışın yanında bir de göçler etkilidir sevgili arkadaşlarım. Unutmayacağız. Eğer bir ülkede gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışından fazlaysa o ülke göç almıştır. Ancak gerçek nüfus artışı doğal nüfus artışından düşükse o ülke göç vermiştir. Hemen bakalım sorumuzu çözümlemeden önce. Bu tür sorularda hemen bunu yapabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. B ülkesine bakalım. Doğal artış 12, gerçek artış 28. O zaman gerçek artış doğal artıştan fazlaysa uyarı, bu ülke göç almıştır dışarıdan hocam.
Dışarıdan göç almıştır. Doğal artış 16, binde 16 arkadaşlarım bu arada. Gerçek artış oranı ise binde 10. Gerçek artış doğal artıştan düşük olduğu için o zaman bu ülke uyarı göç vermiştir yorumunu yapacağız sevgili arkadaşlarım. Hemen bu çözümlememizin ardından öncüllerimize geçebiliriz. 1. Her iki ülkede de doğum oranları ölüm oranlarından fazladır. Evet, bu doğru sevgili arkadaşlarım. Niye? Her ikisinde de bakın doğal artışta eksiye düşme yok. Eksiye düşme olsaydı o zaman biz o ülkede doğum oranları ölüm oranlarından az diyebilirdik. Hocam ne demek istiyorsunuz? Şunu demek istiyorum bakın. Ben buraya bir tablo oluşturacağım şimdi tekrardan. Diyelim ki şurayı ikiye böldüm ben yine. Şöyle diyelim. Burası doğal artış olsun DA. Burası da GA. Gerçek artış olsun. Bu verilenler binde olarak veriliyor yine sevgili arkadaşlarım. Bu sefer buraya ben X ülkesi diyorum. Buraya Y ülkesi diyorum. Diyelim ki X ülkesinin doğal artış oranı kaç olsun? Binde 50 olsun hadi. Sallıyorum, biraz fazla oldu gerçi arkadaşlar ama. Y ülkesine bakalım. Doğal artışı eksi 16. Gerçek artışına bakalım. 20 binde. Bunun gerçek artışına bakalım arkadaşlarım. Sallıyorum. Binde 40 olsun hadi. Yine bunu salladım sevgili arkadaşlarım. O zaman bakın uyarı. Bizi sadece şurası ilgilendiriyor. Eksi. Görüldüğü gibi Y ülkesinde sevgili arkadaşlarım doğal artış eksiye düşmüş. O zaman bu şu anlama gelir. Bu ülkede doğum oranları ölüm oranlarından düşük çıkmıştır. Yani nüfus artmamış, azalmış demektir bakın bu ülkede arkadaşlarım. Tamam mı? O nedenle de bu ülkelerde bakın doğal artış oranlarında bir eksi var mı? Yok. O zaman bu iki ülkede de doğum oranları ölüm oranlarından fazla ki nüfus doğal artış olarak artış kaydetmiş. Eğer bunlardan herhangi birisi eksi olsaydı yani o zaman bu şu anlama gelecekti. Ölümler doğumlardan daha fazla olmuş olacaktı arkadaşlarım. Eksi olmadığı için o zaman bunu söylenebilir sevgili arkadaşlarım. Bunu alıyorum yani o zaman ben. İkinci öncül A ülkesi göç vermekte, B ülkesi ise göç almaktadır diyor. Evet, A ülkesi göç vermiştir, B ülkesi göç almıştır. Bunu zaten başta belirledik sevgili arkadaşlarım. Bu da doğru. Üçüncü öncül A ülkesinin nüfusu B ülkesinden fazladır diyor. Değerli arkadaşlar, binde olarak nüfus artış hızı verilen ülkelerin biz bu verilenlerden yararlanarak biz bu ülkelerin nüfus miktarları hakkında herhangi bir yorum yapamayız. A ülkesinin mi nüfusu fazla, B ülkesinin nüfusu daha fazla, bunu kesinlikle bilemeyiz sevgili arkadaşlarım. O zaman bu öncülümüz yanlıştır. Bizden doğru istediğine göre sevgili arkadaşlarım 1 ve 2 yani D şıkkı burada doğru cevap olarak karşımıza gelir sevgili arkadaşlarım diyoruz ve son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz sevgili arkadaşlarım dünyada doğal afetlerle ilgili bir soru. Aşağıdaki dünya haritasında bazı alanlar numaralarla gösterilmiştir diyor. Bu alanların hangilerinde tektonik deprem olma ihtimali daha yüksektir? Biliyorsunuz sevgili arkadaşlar depremler kaça ayrılır? 3'e ayrılır, doğru mu? Depremler kaça ayrılıyordu? 3'e ayrılıyordu. 1. Volkanik deprem.
Volkanik alanların olduğu yerlerde oluyordu. 2. Göçme, yani diğer ismiyle neydi? Çöküntü deprem. Çöküntü karstik arazilerde oluyordu. Üçüncüsü ise dünyada ve ülkemizde en çok görüleni ise neydi arkadaşlarım? Tektonik depremdi. Volkanik depremler aktif yanardağların olduğu yerlerde olur. Mesela bu deprem ülkemize görülmez. Niye? Aktif volkan yok. Göçme deprem sevgili arkadaşlarım karstik arazilerde mağaraların tavanlarının çökmesiyle oluşur. Bu deprem ülkemizde var mı hocam? Var. Tabii ki. Hangi bölge özellikle? Akdeniz bölgesinde yaygın olarak var. Ama ülkemizde ve dünyada en çok görülen deprem türü tektonik depremdir ve tektonik depremler fay hatlarının dağılışıyla paralellik gösterir. Arkadaşlar böyle bir tektonik deprem sorusu geldiğinde sizlerden yapmanı istediğim bir olay var. O da ne? Hocam bir H harfi kuralı. H harfi. Nedir hocam bu H harfi? Şu şekilde Alaska'dan başlayıp şu kıyıya şöyle bir çizgi çekiyorsun. Burası Japonya. Buradan şöyle hafiften bir S çiziyorsun. Avustralya'yı devre dışı bırakıyorsun bak. Japonya, Filipinler, Endonezya adaları ve Yeni Zelanda. Daha sonrasında ise bak bu Japonya'dan tutup Türkiye'den de olmak üzere şöyle batıya doğru bir çizgi çekiyorsun. Hocam bir H harfi oluştu mu? Oluştu bak kabaca. H harfi bak görüyor musunuz? H harfinin çizgisi, H harfinin ikinci çizgisi ve bu H harfini birleştirdik. Arzu edersen bir de şunu yapabilirsin. Atlas Okyanusu'nun orta kısmına şöyle bir S çizebilirsin. Bir de arkadaşlar Afrika'nın doğusu bak. Şu şekilde Türkiye'ye doğru bir çizgi çiziyorsun ve dünyadaki aktif deprem kuşaklarını bu şekilde hemen 10 saniyede belirlemiş oluyorsun. O zaman bu çizgiye yakın olan yerler tektonik deprem riskinin de fazla olduğu yerlerdir. O zaman bakıyoruz hocam Güney Amerika'nın batısı muazzam derecede tektonik deprem riskinin fazla olduğu bir yerdir. Genç oluşumlu arazidir arkadaşlarım. Bakıyoruz 2 numara Doğu Afrika. Bu fay hattı Türkiye'ye kadar geliyor sevgili arkadaşlarım, haberimiz olsun. Yani Doğu Anadolu fay hattının başlangıcı aslında Doğu Afrika'dır. Hocam 3 numara Rusya'nın kuzeyi, deprem riskinin az olduğu bir yerdir. 4 numara Avustralya'nın iç kısımları yine tektonik deprem riskinin az olduğu bir yerdir. Bu haliyle sorumuzun cevabı A şıkkı, yani 1 ve 2 olarak karşımıza geliyor. Değerli arkadaşlar, dünyada deprem riskinin fazla olduğu yerler buralar. Bak bu çizgiye yakın olan yerler. Riskin az olduğu yerler nerelerdir hocam? Kuzey ve Güney Amerika'nın doğusu bak şurası çarpı koyuyorum. Burası çarpı koyuyorum bak riskin az olduğu yerler. Afrika'nın batısı. Bunu unutmayacaksın. Kuzey ve Güney Amerika'nın doğusunda deprem riski azdır. Afrika'nın ise batısında deprem riski azdır. Aynı şekilde bakın Rusya ve İskandinav Yarımadası çevreleri çarpı koyuyorum. Deprem riski azdır. Avustralya'nın iç kısımları tektonik deprem riskinin az olduğu yerlerdir sevgili arkadaşlarım ve bu haliyle tekrar söylüyorum sorumuzun cevabı 1 ve 2, 3 ve 4 numaralı yerlerde ise deprem riski daha azdır sevgili arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde 9. denememizi tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.